Pek çok kültürde özgürlüğün, çok yönlülüğün ve kaygısız tavrın sembolü martıdır. Örneğin Amerika yerlilerinde. İrlanda ve Kelt mitolojisindeki hilebaz deniz tanrısı Manannan Mac sık sık martı olarak tasvir edildi. Utah eyaleti Salt Lake City'de bin dokuz yüz on üçte dikilmiş Martı Mucizesi anıtı vardır. Buradaki cırcır böceği felaketini martılar önlediği için Mormonlar bu heykeli martılara adamışlar. Martılar manevi haberciler ve farklı bakış açılarını görme yeteneğiyle de ilişkilendirilmektedirler. Amerikan yazar Richard Bach'ın ünlü masalsı romanı Martı Jonathan Livingston, insanların kendi sınırlarını aşmaları mesajını iletmek amacını taşır. Romanda tüm martılar yemek bulmayı amaçlarken, Martı Jonathan uçmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi amaçlar. İnsanların onları nasıl gördüğü bir yana, gezegenimizde yaşayan otuzla otuz üç milyon arası martılarla ilgili değişmez gerçekler var. Martılar, Laridae familyasına ait deniz kuşlarıdır. Tüm dünyada yaygın olan martılar, yalnızca çöllerde ve kutupların donmuş kesimlerinde görülmezler. Gövdeleri çoğunlukla beyazdır. Uzun kanatlarının uçlarıyla kafalarında koyu renk vardır. Güçlü gagaları, yuvarlak veya kare biçimli kuyrukları, perdeli ayakları vardır. Bu perdeli ayaklar suda kürek çekip ilerlemelerini sağlar. Alt bacaklarının yarısına kadar uzanan küçük birer pençeleri olur. Bunlar uçmaksızın yüksek çıkıntılara oturup tünemelerine olanak tanır. Tüyleri suya dayanıklıdır. Büyük kanatları aşırı rüzgarda bile dalış yapabilmelerine, yüksekten uçmalarına ve hızla yön değiştirmelerine yardımcı olur. Vücutları da oldukça güçlüdür. Ömürleri on ile on beş yıl arasındadır. Uzmanlar boyutuna, şekline ve renk düzenine dikkat ederek martı türlerini ayrımsarlar.
Dünyada yaklaşık elli türü bilinen martılar çoğunlukla Larus cinsine dahil edilmişlerdir. Nitekim Türkiye'de on üç Larus türü martı vardır. Bunlar: Ada martısı, Akdeniz martısı, beyaz gözlü martı, büyük kara sırtlı martı, büyük karabaş martı, doğu martısı, gümüş martı, ince gagalı martı, kara sırtlı martı, karabaş martı, küçük gümüş martı, küçük martı ve kutup martısı olarak adlandırılmışlardır. En küçük martı türü küçük martıdır. yirmi beş otuz santimetre uzunluğa, altmış bir yetmiş sekiz santimetre kanat açıklığına sahip olabilirler. Genellikle altmış sekiz ile yüz altmış iki gram ağırlığındadırlar. En büyük martı türü ise büyük kara sırtlı martıdır. altmış dört yetmiş dokuz santimetre uzunluk ile bir buçuk bir virgül yedi metre kanat açıklığına sahip olabilirler. yedi yüz elli gram ile iki virgül üç kilogram arası ağırlığa ulaşabilirler. Martıların yukarıdan uçarken yiyecekleri tespit etmelerini sağlayan mükemmel görüşleri vardır. Ultraviyole duyarlı renk görüşüne sahiptirler. Retinanın konilerindeki kırmızı yağ damlacıklarının varlığı, uzak görüşün iyileştirilmesine yardımcı olur. Kontrastı da iyileştirerek hava pusluyken bile avlarını görmelerini sağlar. Tipik deniz kuşları olan martıların denizden uzak olanları çok nadirdir. Ama dünyanın her kıtasında bulunabilirler. Denizden uzaktakiler de tatlı su kütlelerinin yakınlarında bulunabilirler. Yuvalarını zemine inşa ederler. Ancak bazıları ağaçlara ya da uçurum gibi yüksek alanlara da inşa edebilirler. Bazen de bol yiyecek olması ve avcı saldırılarının azlığı nedeniyle kıyıdan uzak çatılara yuva yaparlar. Bunların davranışlarını inceleyen ornitologlar son derece uyumlu olduklarında hemfikirler. Fırsatçı çöpçülerdir ve hatta insanlardan yiyecek alırlar. Çoğu martı türü insanlarla birlikte yaşamayı öğrenip insan habitatında gelişmeyi başardılar. Martılar etçil olsalar da bitkileri bile içeren çok geniş beslenme yelpazesine sahiptirler. Çoğunlukla yumuşakçaları, yengeçleri, küçük balıkları, amfibileri, böcekleri yeseler de hemen hemen her şeyi yerler.
İri martılar kuş yumurtaları ile yavrularını bile yerler. Balinaların yüzeye çıkmalarını bekledikleri ve yüzeye çıktıklarında üzerlerine konarak etlerini gagaladıkları görülmüştür. Çünkü martılar canlı yemeği severler. Tatlı suyu tercih etseler de deniz suyunu da içebilirler. Deniz suyundaki sodyum kloriti kan dolaşımından uzaklaştıran supraorbital bezleri vardır. Bu bezler gözlerinin hemen üzerinde gagadaki açıklıkta bir çifttir. Bu ekzokrin bezleri tuzu vücuttan atarak elektrolit dengesinin korunmasında böbreklere yardımcı olurlar. Yiyeceklerin oluşu nedeniyle martılar kıyılardaki çöplüklerin ya da yerleşim yerlerinin yakınlarında yuvalanıp üreyebilmektedirler. Pek çok insan yiyecek artıklarını ve simit gibi hamurlu gıdaları martılara atar. Ancak bu tavır martılara pusuda beklemeyi öğretiyor ve onları saldırganlaştırabiliyor. İngiltere'deki Brighton sahili martılarının yiyeceklerini alana dek kadınlara saldırdığı biliniyor. New Jersey'de ise buna karşı önlem alınmış. Martı besleyenlere beş yüz dolar para ve doksan güne kadar hapis cezaları getirilmiş. Aslında martıların insanlar tarafından beslenmeleri onların doğal beslenme diyetinden sapmalarına da neden oluyor. Bu da hem kendi aralarında hem de bulundukları çevrede hastalık yayılmasına sebep olabiliyor. Dolayısıyla ekolojik denge de bozulabiliyor. Etçil martıları hamurla besleyen sadece biz Türkler değiliz üstelik. Dünyanın birçok kıyı bölgesinde insanlar martıları ekmek, patates ve bisküvi tarzı yiyeceklerle besliyorlar. Martılar tek eşlidir. Hayatları boyunca tek bir eşle çiftleşirler. Eşleşen martı çifti yuvalarını birlikte inşa ederler. Dişi martı genellikle iki üç yumurta bırakır. Kuluçkaya yatma işinde ortaktırlar. Çoğu martının üreme mevsimi üç beş ay sürer ve yılda bir kez olur. Martılarda kuluçka süresi yirmi altı gündür. Yumurtadan çıkmış yavruların üzeri grimsi hav tüylerle kaplı olur. Yavruları besleme işini de erkek ve dişi martılar ortaklaşa yürütürler. Ancak çoğunlukla erkek besin getirirken dişi de yuvayı korur.
Martı yavruları dört altı haftalıkken uçmaya başlarlar. Bu genç martılar bağımsız yaşam için ihtiyaç duydukları tüm becerileri kreş sürülerinde öğrenirler. Kreş sürüleri birkaç yetişkin erkek martı tarafından izlenir. Genç martılar üremek için yeterince büyüyene dek bu kreş sürülerinde kalırlar. Yavruların olgunlaşmaları üç yıla kadar sürebilir. Genellikle olgunlaşmadan önce tüylerin rengi ve deseni değişir. Büyük türlerde yavrular dört yılda olgunlaşırken, küçük martıların yavruları iki yılda erişkinliğe ulaşabilirler. Martılar çok koruyucu ve şefkatli ebeveynler olurlar. Martılar bütün faaliyetlerinde toplumculdurlar. Hep birlikte avlanır, dinlenir, leş arar ve kavga ederler. Çoğu birlikte yuva yapmayı tercih eder. Bazen geniş koloniler kurarlar. Martılar, türleri arasında düzeni sağlamak için tasarlanmış bir iletişim sistemi kurmuşlardır. Çeşitli sesler ile vücut hareketlerini içeren oldukça karmaşık ve gelişmiş bir iletişim repertuarına sahiptirler. Organize toplumsal yapılarıyla birbirlerini korurlar. Civcivler yetişkin olana kadar sürü halinde kalırlar. Yetişkinler de onları oynarken ya da yaşam becerisi edinirken gözetirler. Zekice avlanma taktikleri uygularlar. Solucanların yüzeye çıkmasını sağlamak için birlikte yağmur yağışını taklit eden vuruşlar yaparlar. Sert kabuklu yumuşakçaları kayaların üzerine düşürerek parçalayıp yerler. Üstelik bu avlanma becerilerini başkalarına da aktarırlar. Doğaları gereği gürültücü kuşlardır. Özellikle üreme dönemlerinde gürültülü sesleri oldukça rahatsız edici olabilir. Sakin su kütlelerinde uyumayı tercih ederler. Ancak geniş açık alanlarda da uyuyabilirler. Tek ayak üzerinde duruşu ısınmak amacıyla yaparlar. Örneğin Amerika'da martıları koruyan bazı yasalar mevcuttur. Yine de yasa çerçevesine giremeyen ve dolaylı olarak martıları etkileyen insan davranışları vardır. Örneğin martılar deniz üzerindeki insan çöplerini besin zannederek yemeye çalışırlar. Bunlardan plastiği sindiremedikleri için sürekli tokluk hissi duyarak açlıktan ölebilmektedirler.
Guardian'ın bir haberine göre Perth Murdoch Üniversitesi'nden araştırmacılar iki bin on beş iki bin on yedi yıllarında beş yüz altmış iki martının kalabalık sahillerde bıraktığı dışkıları incelediler. Çalışmada ülkedeki gümüş martıların yüzde yirmisinin idrar yolları enfeksiyonu, kan zehirlenmesi, menenjit gibi hastalıklara yol açan antibiyotiklere dirençli kolibasili benzeri bakteriler taşıdığı ortaya çıktı. Araştırmayı yürüten bilim insanlarından Sam Abraham, martıların bu bakterileri atık işleme tesislerinden kapmış olabileceklerini ve diğer hayvanlara ya da insanlara bulaşmasının ciddi sağlık tehdidi oluşturacağını belirtti. Bilim insanlarının iki bin onda Portekiz'de sarı ayaklı gümüş martıların bu tür bakteriler taşıdığını keşfetmesinin ardından Fransa, Rusya, Grönland, Sibirya ve Alaska'daki martı türlerinin de benzer bakteriler taşıdığı tespit edilmişti. Öyleyse hem kendi sağlığımız, hem martıların sağlığı, hem de gezegenin sağlığı açısından çevre temizliği ile martı besleme işinde özenli davranmamız gerekiyor.